Genç, yaşlı, kadın, erkek buradayız. Hatta henüz dünyada olmayanlarla birlikte. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim.
Tanışabilir miyiz biz sizinle?
Tabii İlknur Şını ismim. Tire'den Ahmetli'ye gelin geldim. 12 yıl sonra bebeğimle de ilk şölenimizi burada kutluyoruz.
<laughs> Maşallah.
<laughs> 2 haftamız kaldı.
Aa, maşallah.
2 hafta sonra doğumum var.
Allah hayırla kavuştursun inşallah.
Amin inşallah, amin.
Ahmetli'nin gelinisiniz ve şanslı güzel bir gündeyiz ki şölendeyiz inşallah.
Evet, geliniyim.
O da kültürle doğsun.
Evet.
Şimdiden alışsın kültüre inşallah.
Evet, <laughs> evet.
Nasıl beğendik değil mi şölenimizi?
Çok güzel, çok güzel, müthiş bir ortam. İyi ki başkanımız böyle bir organizasyon düzenledi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz. Sağlıkla kavuştursun Rabbim.
İnşallah, amin.
12 yıllık beklenti hayırla tamamını ersin inşallah.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de hem mutlu hem heyecanlı.
Heyecanı yani herkese versin, Allah herkese arayanlara versin.
Amin inşallah.
Yani kelime bulamıyorum yani. Hoş geldiniz. Bu ne diyeyim yani.
Şimdiden alışmaya başlamışsınız bütün aile. Şölenle başladık kültüre. Evet. Nasıl şölenimiz muhteşem olmuş değil mi?
Çok güzel, çok güzel. Herkese bekliyoruz bunlara. Şimdi bir daha olacak seneye herkese her zaman.
Her zaman bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Anneciğim sen nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk, sağ olasınız.
Şimdi 12 senedir beri bir bebek bekliyorduk. Bu sene ereceğiz ona.
İnşallah Allah hayırla kavuştursun, hayırlı ömürlü kılsın inşallah.
Evet. Şimdi bir tane daha var gelinim, ondan da bir bebek bekliyorum. Bir tane de bekar oğlum var.
İnşallah.
Onu da evermek istiyorum.
İnşallah. Bugün de şu şenlikte, şölende hep beraber dua edelim. Hem mutlu olalım hem de gönlümüzün muradı olsun. Şöleni nasıl buldun, beğendin mi?
Çok güzel. Çok güzel, beğendim. Haftaya yine bir şölenimiz var.
Hep buradayız yani.
Buradayız. Ha, yine bekleriz sizi. <laughs>
Buradayız biz de. Teşekkür ederiz. Hadi her gününüz böyle güzel olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet, inşallah. İnşallah. <laughs> Cümlemize.
Günü böyle olsun ama artık şehit olmasın. Herkes barış, sağlık içinde yaşasın. Mutlu, huzurlu bir şekilde. Barış olsun, huzur olsun. Başka hiçbir şey istemiyoruz bu hayattan.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim, rica ederim. Çok teşekkürler.